Sizce Minecraft'taki en berbat yiyecek hangisi? Cevabını biliyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Birçoğunuz çürük et olarak düşünebilirsiniz fakat çürük et değil. Size açlık efekti veriyor olabilir fakat oyunun ilk başındayken gerçekten yardımı çok dokunuyor. Balık tutuyorsunuz ve elinize tropikal balık geldi ve yediniz. Evet biliyorum, sadece yarım bar dolduruyor. En azından kötü bir efekt vermiyor. O yüzden tropikal balık da değil. Ayrıca tropik balık çok az bir doygunluğa sahip. Doygunluk ne? Doygunluk aslında açlık çubuğuyla bağlantılı gizli bir değer. Kısacası şöyle özetleyeyim. Ne kadar yüksek doygunluk değerin varsa açlık çubuğun o kadar yavaş azalır. Evet, belki de birçoğunuzun aklına direkt zehirli patates geldi. Ben de bir patatesim ve zehirli patates kesinlikle Minecraft'taki en iyi yiyeceklerden bir tanesi. Çünkü yediğinizde size altın elma efekti veriyor. O zaman hazırsanız söylüyorum. Ve karşınızda balon balığı. Aslında çok güzel ve sevimli bir balık. Tabii ki de hayır. Bu balığı yediğinizde size bulantı, açlık üç ve zehir iki gibi çok kötü efektler veriyor. Eğer balon balığıyla karnınızı doyurmak istiyorsanız kesinlikle bir inek farmınızın olması gerekiyor.